Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kağıt sürprizler açıyoruz ve e, ben bugün yeni koleksiyon yapmadım. E, yeni koleksiyon diğer videoda olacak büyük ihtimal. Diğer videoda pazar günü gelecek. Yani yarın falan video gelmeyecek. Pazar günü neyse ya. Pazar günü gelebilir, gelmeyebilir. Yarın video gelebilir, gelmeyebilir yani. Neyse o zaman hemen uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ama videomuza geçmeden önce ben soru cevap yapmak istiyorum. Bugün e, bizde hmm, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane soru var. Marshmallow ben yazmış. E, bu kanalda da koleksiyonlar var. Yani bir ikisine baktım, önüme çıktı bazen. E, neyse. Adın ne? Bunu demeyeceğim. Kaç yaşındasın? on üç yaşındayım. Burcun ne? İkizler. Kaçıncı sınıfsın? Yani on üç yaşında olunca yedinci sınıfım. Ee, en sevdiğin üç ders ne? İnanmayacaksınız ama birinci matematik. Hem öğretmenimize göre hem de yani böyle eğlenceli geçiyor. Ee, ikinci hmm, resim dersi. Üçüncü de ne olabilir? Ha, beden eğitimi. Sonra en sevdiğin renkler ne? Ve bu kadar. En sevdiğim renkler bir siyah, iki beyaz, üç um, yeşil, dört sarı, beş mavi. Yani beşe kadar sıraladım. O zaman koleksiyonlarımıza geçelim. Böyle bir kap aldım. Geçelim. Evet arkadaşlar, bugün koleksiyonlarımız birazcık az. Um, bugün iki tane koleksiyon bitiriyoruz. Biri anahtarlık ve tomato koleksiyonu. Böyle iki tane koleksiyon bitiriyoruz. Şimdi hemen seçelim. Kuromi'den bugün bunu seçelim. E yani neyse. Hello Kitty'ni diğer sefer bitireceğiz ve bunu ve um, bu geçen sefer lila açmıştık. Bu sefer de mor açalım. Bunu seçeceğim. Evet. Şimdi Brawl Stars koleksiyonunu hiç sevmiyorum zaten. Rastgele atacağım. Zaten bana gerek kalmadı artık. Yani ne olursa olsun. üç tane paket seçtim. E, Gateto'dan çiftli paket seçmiştik diğer sefer. Bu yüzden de tekli paket bunu seçelim. Sonra Black Cat Woman'i bunu seçelim ve bunu seçelim. Diğer sefer bunu bitirelim. Sonra e, taş koleksiyonundan en küçük yerini seçelim. Bu ikisi. Evet, o ikisini seçtik. Bunlar da diğer videolarımıza kalsın. Tabapav ve bunu diğer sefer bitireceğiz sanırım. Evet, bugün bunu açalım.
Ee, bunu diğer sefer bitireceğiz. Toba Pub'ı da diğer sefer bitireceğiz ve bugün aa, lacivert açalım. İkisi de tekli paket zaten. Um, Paçaço. Buradan <laughs> en tatlısını ve böyle oturanı açalım. Bunu bitirmeyeceğiz. Ee, bunu da diğer sefer bitireceğiz. Bugün geçen sefer tekli açmıştık. Bugün çiftli açalım. Ee, puzzle koleksiyonu geçen videomuzdaki yeni koleksiyon. Buradan siyah ve pembe yok mu? Yok, pembe yokmuş. Bu yüzden kırmızı açacağım ama pembeye en yakın bu var. Blackpink gibi olsun. Böyle bunu seçtik. Sonra buradan e, en normalini ve kırmızı olanı seçelim. Şimdi e, koleksiyonlarımıza bakalım. Böyle çok tatlı koleksiyonlar var bugün. Bazı koleksiyonlardan iki tane aldım. Bir tek Brawl Stars'tan iki tane aldım. Bazılarından da bir tane aldım. O zaman hemen bitirdiğimiz koleksiyonları e, ilk yapalım. Evet, ilk koleksiyonumuz bu. E, buradan ilk anahtarlıktan başlayalım. Yok, ilk tomatodan başlayalım. E, paketleri buraya yapıştırdım bu sefer. Böyle çok tatlı oldu. Ve açılıyor. Yani bu açılmıyormuş. Ha, bu yukarıdan açılıyordu böyle. Çok tatlı paketleri yapıştırdık. Ee, bugün bunu açıyoruz. Ay bir saniye, bunu açıyoruz. Aa, böyle çok tatlı bir um, neydi bunun ismi? <clears throat> Tost çıktı. Bugün bunu bitiriyoruz ama bitiriyor muyuz? Evet. Ama bu kadar yer kaldı. Ben hmm, hiç sevmedim bunu. Şimdi diğer koleksiyon, bitirdiğimiz koleksiyon anahtarlık koleksiyonu. Buradan iki tane paketi de şöyle yapıştırdım. İç içe yapıştırdım bugün bazılarını. Toka koleksiyonundan biz seçmedik. Geçen videomuzdaki yeni koleksiyon. Buradan da hemen çabucak bir seçelim. Bu açılmış. Bugün en güzelini seçelim. Bunu seçelim. Um, geçen sefer bize böyle kapibaralı çok tatlı anahtarlık çıkmıştı. Bu sefer bakalım ne çıkacak. Açabilirsem. Hah, buldum. Yırtıldım. <laughs> Ve açılmadı. Bir saniye. Böyle yırtılıp açalım. Zaten çok bir uğraşılmamış paket. <gasps> Aa, anahtarlıkın ucundan çok az yırtılmış. Bugün bize iki tane anahtarlık çıktı. Birisi şöyle çok tatlı tavşanlı. Bunu bu anahtarlığın yanına yapıştıralım. Birisi de şöyle tangolu. Bir saniye çıkarabilirsem. Çok tatlı. Böyle tangolu. Bunu da böyle yapıştıralım.
Sonra diğer koleksiyonumuz um, hangisi olsun? Bu defterden artık sırayla geçelim. Tabapal. Tabapal'ı bu taraftan açıyoruz. Evet şöyle. Um, paketimiz böyle lacivert bir renkte. Böyle açalım buradan. Evet şuradan açalım. <gasps> Ay çok güzel bu da. Ben bunu da çok seviyorum. Çok uğraşılmış olsa bile çok güzel bence bu. Böyle um, gri renkte bir um, pati çıktı. Tabapa. Bu bir numaraymış. Şöyle yapıştıralım. Ay koptu. Sonra diğer koleksiyonumuz buradan Tamato'ydu. Sonraki de anahtarlıktı. Şimdi diğeri e, Hello Kitty. Hello Kitty'yi de kısa bir zamanda sanırım bitiriyoruz. Ya da diğer sefer bitiyor. Diğer sefer bitenlerden değil ama kısa bir sürede bitiyor. Aa, böyle çok tatlı bir içecek çıktı bize Hello Kitty'li. Bunu buraya yapıştıralım. Böyle çok tatlı. Şimdi bu moru açalım. Aa, böyle bu da çok tatlı. Böyle bir hmm, bunu bunun yanına yapıştıralım. <laughs> Fast food um, şey oldu bu bildiğin. Sonra um, diğer koleksiyon Hello Kitty'ye giydir koleksiyonu. Burada e, diğer sefer bitirdiğimiz bir koleksiyon. Geçen sefer bize bir numaralı kombin çıktı. Böyle saçı, e, saçını da annemden sordum, güzel olmuş. Sonradan bana güzel geldi. Şöyle kulaklarını böyle çıkarmamız lazımmış. Şimdi paketimizi açalım. <clears throat> Nasıl bir paket seçmiştik? Bulabilirsem eğer. Ha, böyle çiftli paketin diğer yarısı. Bir saniye. Şuradan açalım. O güzel açıldı. Böyle. Ee, bu paket diğer çiftli paket. Bunun yarısı. Evet işte. Aa, aa, böyle yeşilli bir şey çıktı. Aa, bu kombin beş numara yırtıldı ya. Neyse bunu biz takarız. beş numaralı kombin çıktı bize. Sonuncu. Şöyle açalım. Evet ilk saçtan başlayalım. Çünkü yırtıldı ve nasıl yırtıldı bilmiyorum ama yani hiç moral bozacak bir zaman değil. Yani yan yana yapıştırırız, olur biter. Şöyle yapıştıralım. Diğer tarafı. <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Neyse. Diğer tarafı da şöyle yapıştıralım. Çiftli renk. Saçının, bu da örgüsü saçının. Hmm.
Bu sefer çabuk hızlı kopuyor yani. <laughs> Saçı güzel olmuş aslında ama ben <laughs> birazcık yırttım. Neyse. Ee, bir parçasını falan kaybettim. Evet, bu üstü. Şuraya yapıştıracağız. Ha, kopmuyor. Ya her sefer defe, her defasında böyle kopamıyor. Sonradan kopuyor. Ve çok tatlı koptu. Evet. Bunun bir parça, aha buradaymış. Ben diyorum ki kaybettim. Çünkü az önce bunu gördüm ya, şimdi görmedim ya. O yüzden hmm, düşündüm ki kaybettim. Bunu bulamıyorum. Ama arkadaşlar bu çok tatlı bir kombin. İnek desenli, yani yeşil bir inek var mı bilmiyorum ama yani inek desenli mi? Evet işte inek desenli görüyorsunuz. Açılsa bir saniye. Arkadaşlar her zaman videoyu durduruyordum. Çabuk buluyordum ya. Bugün hiç çabuk bulamadım. Çok iğrenç de açıldı. Nasıl bir sticker <laughs> yapmışım bilmiyorum. Ya nasıl yapıştıracağım? Neyse böyle olsun. Böyle şuraya yapıştıralım. Bu da böyle oldu yani. Ayakkabıları da yeşil. Yani tüm kombin yeşil. Bir tek saçım mor, e, kahverengi. Arkadaşlar ben anladım niye böyle olmuş. E, bunları ben yağlı kağıdın yağlı tarafıyla değil de diğer tarafıyla yap, diğer tarafıyla yapmışım. Şimdi Temu koleksiyonunu açıyoruz. Bir tane şöyle normal bir paket var. Bir tane böyle kırmızı bir paket var. Bize geçen sefer kalem ve tırnak çıkmıştı. Um, bunun arkasından yırtalım. Şöyle. Açılma yeri de bırakmamışım ki eskiden. Buna çok sıkı, yani cips açlar gibi açtım ama. <gasps> Evet. E, önceki videomda bahsettiğim o gömlek. Evet, bu çok tatlı bir gömlek. Um, hemen yapıştıralım. Bir saniye. Ah, evet, yapıştıralım. Aa, kopmuş. Neyse. Arkadaşlar artık bana kopması yaramıyor. Çünkü zaten bu koleksiyon bitmiş ve ben bunu yeni başlıyorum. Yani böyle de yapıştırmak oluyor. Çünkü e, o arkadaşımın kartları birazcık şey olmuş oluyor. Neyse. Şimdi diğerine geçelim. Aa, bize böyle çanta çıktı. Bunun beş numaralı olduğunu bildiğim için numarasına bakmadım. Bu, bu kaç ya? sekiz. Evet, bu sekiz numaralı. Ve çok tatlı bir koleksiyon oluyor. Sonra iPhone on altı kılıfı geçen sefer bitirmişti. Koleksiyonumuz şöyle. Evet. Ee, şimdi Brawl Stars koleksiyonunu açıyoruz.
Böyle bilmiyorum yani ne çıkarsa çıksın artık umurumda değil. Bir tane Bibi çıktı. Yani artık umurumda değil yani Bibi hak etmiyor ya. Hak etmiyor ama yani fakir. Fakir Bibi de fakir yani. Lumi nasıl fakir olabildi anlamadım. Yani Dynamike da fakir. Yine moral bozmuyorum. Ha, iki tane paket açtık biz. Ha, bir tanesi de şuradaymış. Evet. Böyle arkadaşlar. Şöyle açalım. Yırtarak hepsini yırtacağım artık. Hepsini, tümünü topluca. Sonra Frank çıktı. Bu sefer hiç üzülmüyorum arkadaşlar. Diğer videomuz yani bir iki videomuza daha bu koleksiyonumuz bitiyor. Frank bu kıpkırmızı yere düşüyor. <laughs> Aslında Bibi buraya düşüyordu ama ben ilk Frank'i yapıştırmak istedim ve oraya denk geldim. Bibi'yi de bulalım. Ben artık videoya başlamazdan önce bunların yerini bulacağım. Sonra paketleyeceğim. Neyse. Diğer e, videomuzda artık bir iki tane koleksiyon hazır olacak. Cümle Steel. Ay, Dynamite'ı da bu tarafa yapmıştım. Evet, bu e, koleksiyonlar Cümle Steel, Steel R Steel ve um, yani yani diğer kalan ne varsa o. Ve bunu da buraya yapıştırdık. Bir iki e, bir videoda geçsin. Her videoda üç tane açıyoruz ve milyonerlerimiz geçiyor. İki hmm, video sonra hazır. Defterimizin kalınlığına bakar mısınız? Paketleri yapıştırınca daha da kalınlaşıyor. Şimdi diğer e, e, defterimize geçelim. Evet, e, bu koleksiyon defterimizde Wumi bir ilk koleksiyon. Burada geçen sefer bize bu çıkmıştı ve bu çıkmıştı. Şimdi açalım. Bugün biz nasıl bir paket açıyoruz? Böyle mumlu ve böyle patili bir paket. Burada yırtalım. Zaten artık bu paketlerin benim için bir önemi yok. Sadece çok uğraşılan paketlerin önemi var. Sadece onları yapacağım. Hemen paketlerimizi açalım. Şöyle. Bu videoyu çabuk bitirmek istiyorum. Evet, ucu da zaten kolay bu. Kaç numaraymış bu? üç numara. Hiç bakmadım numarasına. Bilmiyordum numarasında. Neyse. Bu böyle bant birazcık şeymiş. Siyah. Siyah çeker bir bantmış. Aa, bize böyle bir numaralı e, kahve yani kahve bardağında bir Black Cat çıktı. Yani siyah kedi. Yani ben Wumi diyeceğim. Böyle çok tatlı. Şimdi diğer koleksiyonumuz Toka koleksiyonu. Toka koleksiyonu bize geçen sefer bu toka ve bu toka çıkmıştı. Şimdi bakalım bir tane bu paketten açıyoruz. Bunu yırtacağım. Um, ne çıkacak?
<gasps> Tada bize <laughs> tada diyorum ya. Bize böyle çok tatlı patili bir toka çıktı. Bu içeride olmalı. Altı mı bu? Numara yazmamışım ama sadece altıya uyuyor. Sanırım bunların yerlerini karıştırmışım ama olsun. Zaten böyle. Yani neyse işte yerlerini karıştırmışım alt tarafı. Böyle. Bir numara acaba ne zaman çıkacak? Sonra My Little Pony <laughs> bu sayfa kopmaya başladı. Kopya kopmuş bile. Buradan üçü de açalım. Yani üç çıkarsam bir sayfamız tamamlanıyor. Diğer sefer bu koleksiyonu bitireceğiz. Böyle arkasını açalım. Arkasını yırtıyorum arkadaşlar. Çünkü sadece bana önü lazım. Bu neymiş? Böyle bir pony mi var? Ha arkadaşlar bu pony paketlerin aynısı da çıkıyor bu arada. Ben demiştim zaten paketlerin aynısı. Bu pony diğer videomuzda açacağımız pony ya da paketi yırtılan bir pony. Bilmiyorum onu tam. üç numara bu. İlk sayfamız hazır oluyor. Böyle. İlk sayfamız bu şekilde oldu. Bunu defterden çıkarmayacağım. Diğer sefer bize iki numaralı çıkacak. Geçen sefer bu çıkmıştı. Bir de aa, neyse işte bakarsınız yarın. Gateta koleksiyonu. Gateta'dan geçen sefer bu böyle çok tatlı paketler de çıkmıştı. Aa, en güzelleri onlardı. Şimdi bundan ne çıkacak bakalım. Bir açılma yerini bulsam. Bu e, Gateta koleksiyonun paketleri de hmm, stickerları da çok tatlı. Kendisi de çok tatlı. Şöyle açtık. Ne çıktı? <gasps> Böyle uykucu bir Gateta çıktı. Bu bir numara olması lazım. Arkasına bakmadan anladım bile. Böyle çok tatlı. Evet. Bunu hemen yapıştıralım. Çabuk çabuk geçmeye çalışıyorum. Hmm, başka yok. Gateto'dan bir tane paket açmışız. Şimdi Pochacco'dan hemen açalım. Böyle çok tatlı bir paketti ama üstü yırtıldı. Bugün aa içinde de böyle bir <laughs> sticker varmış. Bu on iki numaralı. Nerede on iki numara? on iki numara burası. Evet. Açalım. Hemen yapıştıralım. Bunu yapıştırdık. Şimdi diğer paketimize geçelim. Böyle çok tatlı bir paket hepsi. Zaten bu paketlerin hepsi tatlı. Hepsini çok tatlı çizdim. Aa, bize böyle çok tatlı domatesli çıktı. Gate, em, poğaça. Böyle üç numaralıymış bu.
Heh, şöyle. Sonra diğer koleksiyonumuz başka defterlerde. Şimdi aa, yok, Kuromi burada. Evet, sadece Kuromi burada. Kuromi'yi açalım. Bu paket yırtılmalı bir paket. <gasps> Evet, bize bunun devamı geldi arkadaşlar. Böyle Kuromi ile My Melody bu. İkisi birlikte böyle oldu. İlk sayfamız hazır arkadaşlar. Çok tatlı olmadım. Şimdi diğer koleksiyon defterimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu koleksiyon defterinde sadece um, iki tane koleksiyon var bugün. Birisi taç. İlki taç. Daha doğrusu içindeki taçı çıkartmayı unuttum. Bunun arkasındaki bant bana gerekmiyor son zamanlarda. Bu yüzden çıkarıp atıyorum. Bunun dört numarayı yapıştıracağım. Çok küçük oldu <laughs> ama yine de yapıştırıyorum. Böyle çok tatlı kurbağalı bir hmm, yani taç çıktı. Evet. Bunlar bence taç değil. Yani saçın önüne al. Bu buna çok tatlı duracak var ya. Ay çok tatlı oldu. Şimdi diğerine geçiyorum. Bunu beş numaraya yapıştıracağım. Böyle bu da çok tatlı inekli bir kız. Aa, böyle çok tatlı inekli bir şapka çıktı. Şapka çıktı bu sefer, taç değil. Böyle yapıştıralım. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. Bu pini Pinterest'ten e, aratırsanız eğer e, görürsünüz. Şimdi bir tek puzzle koleksiyonu kaldı. Diğer koleksiyonlardan spoiler verdim sanırım. Neyse, bugün bir tane siyah paket açıyoruz. Oh my god. Neyse, bunları yapıştırayım. Bugün bize bir numara, üç numara, sekiz ve on bir numara geldi. Hemen yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş karakterimiz ortaya çıkıyor. Videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi e, ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın yine. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.